Hello neighbor. Hello neighbor.
Aa, Hello Neighbor varmış.
Enes abi senin koltuğunu...
Aa, aa, aa.
Hello neighbor. Enes Hello neighbor koltuğunu koruyor.
Aa, çok korkunç. Koltuğunu mu koruyor?
Evet. No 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 diyor.
Oturmam lazım.
Hayır. Hayır, izin vermiyor senin oraya çıkmana.
Aa! Aa! Olamaz.
Bak gördün mü, koltuğuna asla çıkamayacaksın. Oraları kesinlikle. Ne oldu? Gizli gel.
Oturacağım.
Hayır.
Aa!
İşte şimdi yakalandın ya. Gördün mü? Hello neighbor kendisini nasıl da koruyor. Bak burada bekliyor.
Olamaz.
Bir kere daha olur.
Aa!
Ay ay, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Hello neighbor.
Olamaz.
Hello neighbor bu işi çok iyi beceriyor.
Aa!
Ah, ah, İmdat.
Küreğini ver. Aa, kürek. Ay.
İmdat.
Aa!
Onunla başa çıkabileceğini mi zannediyorsun Enes abisi?
Hayır.
Hello neighbor çok güçlü.
Alacağım. Aa! Ay.
Galiba çıkıyor. Olamaz.
Aa!
Hello neighbor.
Ay. Ay.
<laughs> Aa, yerlerde yuvarlandırdın Enes abi.
Ay.
Enes. Ya no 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 no. Kesinlikle çıkmayacaksın.
Ne yapayım? O zaman üstümü bir şey örtmem lazım.
Nereden geçmeyi düşünüyorsun?
Görünmez olacağım.
Görünmez mi olacaksın?
Evet.
Hadi bakalım. Enes görünmez olmuş Enes. Ben görebiliyorum ama Hello Neighbor göremiyor. Aa, koltuğa... Yusuf! Gördün mü?
Olamaz.
<laughs>
Olamaz. Oturacağım.
Ya!
Ay, yakalanıyorum. Oturacağım.
Görünmez olmuştun. Hello Neighbor onu görememişti.
Aa!
Süper. <laughs>
Olamaz. Yine yakalayacak beni.
İşte şimdi yandı.
Aa!
Kovalamaya başladı seni. Buradan çıkacaklar.
Olamaz.
<laughs> Aha, buradan geldi.
Aa!
Ne olacak bilmiyorum. Bu koltuğu ne zamana kadar koruyacaksın Hello Neighbor?
Hayır.
Oh no.
Aa, yakalandım galiba.
Ama sana galiba izin veriyor koltuğuna oturmana bak.
Aa, izin veriyor musun?
Müdahale etmiyor sana.
Aa, oley.
Yaşasın. Hello Neighbor artık <laughs> aynı koltukla oturacakmış seninle.
Oley.
Tamam oturun.
Oley.
Hadi bye bye. Bye bye Hello Neighbor.
Bye bye.